Öğrencilerin öğrenci işleri memurlarına duyduğu antipati yersiz mi? Bugün konuyu masaya yatırmak üzere İstanbul Üniversitesi'nde 12 yıldır öğrenci işleri memurluğu yapan Bahar Adalı canlı yayın konuğumuz. Bahar Hanım hoş geldiniz.
Evet.
Evet Bahar Hanım, konuyla ilgili birkaç sorumuz olacak. Efendim?
Sorma, her şey yazıyor panoda.
Anlamadım. Neyse. Bahar Hanım, gerçekten mesleğinize öğrenciler tarafından duyulan antipatinin yeri var mı? Bu yersiz mi? Mesela ben sizden bir öğrenci belgesi almaya geldim.
Ne yapacaksın öğrenci belgesini?
Yani lazım diyelim.
Al şunu yaz, numaranı, bölümünü, adını, soyadını.
3 tane lazım mesela bana.
3 tane olmuyor. Yazıyorsun, bir tane veriyorsun. Başka bir tane daha istiyorsan bir form daha dolduruyorsun. Ondan sonra veriyoruz ikincisini. Böyle gidiyor bu.
Niye? Neyse. Peki sınav tarihleri açıklandı mı?
Panoya asıldığı zaman açıklanır.
Ne zaman asılır?
Açıklandığı zaman asılır. Kaç oldu saat ya? Senin işin bayağı yarına kaldı.
Ama benim daha soracaklarım vardı Bahar Hanım.
Sorma bana, her şey panoda yazıyor. 12 tane vesikalık fotoğrafını getir yarın gelirken.
Neden?
Lazım. Ay lise değil burası artık. Bunu öğrenin ne olur ya.
Heberler devam ediyor sevgili seyirciler.